Çektim hasreti yeteri kadar, çok bile dayandım gün nura kadar.
Şarkıcı,
Çektim hasreti yeteri kadar, çok bile dayandım gün nura kadar.
hayvansever, aşçı,
Bu aşkın sonu yok ölene kadar, bırakmam peşini, Gülnur sen benimsin.
Instagram fenomeni, YouTuber. En önemlisi bir insan. Yorum yaparken, kırıcı olmamaya dikkat edin.
Koptum bu gece, tutmayın beni, ölüm korkutmuyor seven kalbimi. Koptum bu gece, tutmayın beni, ölüm korkutmuyor seven kalbimi. Çektim hasreti yeteri kadar, çok bile dayandım gün nura kadar. Senin için değil bu yaz, ben bahtıma yanıyorum. Senin için değil bu yaz, ben bahtıma yanıyorum. Sana değil gözyaşım, aşkımıza ağlıyorum. Sana değil bu gözyaşım, aşkımıza ağlıyorum.
Doyamadan gittin diye, yalan oldu sevdim diye. Ben ne sana ne kendime aşkımıza ağlıyorum. Ağlıyorum, ağlıyorum. O günlere yanıyorum. O tertemiz aşkımıza, aç fakir fukaralara ağlıyorum. Ağlıyorum. Ne gidişin umurumda, ne dönmeni bekliyorum. Ne gidişin umurumda, ne dönmeni, zaten döndüm, bekliyorum. El diline düşürdüğüm aşkımıza ağlıyorum. El diline düşürdüğüm aşkımıza ağlıyorum. Doyamadan gittin diye, yalan oldu sevdim diye. Ben ne sana ne kendime aşkımıza ağlıyorum. Ağlıyorum, ağlıyorum. O günlere yanıyorum. O tertemiz duygularım varken kahpe piçlere ağlıyorum.
Ağlıyorum. Vurmak istiyorum. Devirmek istiyorum. Efendim, e, merhabalar. Nasılsınız? Biliyorsunuz Sibel Baysal efendim her türlü kılığa girer. Kompleks yok, kuaför yok, güzellik salonu yok, bir şey yok. Kim ağlıyor kız? Kız ne ağlaması? Yok ayol, niye ağlayayım? Vallahi billahi öyle bir şey yok. Yok arkadaşım, niye ağlayayım? Ağlayacak olsam direktmen çıkar ağlarım yani. Yok, ben kendim e, mutfakta da bir e, yemek tarifi verdim. Ondan sonra sadece söylediğim şu. E, orada tekrar yani söyledim. E, hatta e, tekrarını da söyledim. Burada da şunu e, söylemek istiyorum. Tekerrür olaraktan söylemek istiyorum. Sevgili Sibel Baysal fanları, rica ediyorum kimseyi benim yanıma koymayın. Montajlarken yani kendi adınızı koyun. Kendi iş yerinizi koyun. Her türlü story'imde, hikayemde paylaşırım. Köpeklerimi koyun. Aruşka'yı Bestami'ye koyun. Ama başka kimseleri koymayın. Biz nerede yaşıyoruz? Türkiye Cumhuriyeti'nde. Allah kaç? Bir. Bundan dolayı kimseyi koymayın. Yok o çocuk ağladı da, yok bu kadın ağladı da, bilmem e, Sibel Hanım ne olursun engelini kaldır da, yok öyle bir şey. Yok. Önce Allah Türkiye Cumhuriyeti'ne tapacak. Allah'a, ondan sonra Türkiye Cumhuriyeti yönetimine. Öyle gavurlarla, bilmem nelerle, ne olduğu belirsiz olan kişilerle Türkiye Cumhuriyeti dahilinde e, şey Sibel Baysal'ın işi olmaz. Sibel Baysal'ı izleyenlerin de işi olmasın. Galyana getirmek değil bu. Ben burada yayın açıyorum. Ben burada şarkı söylüyorum. Ben burada konuşuyorsam, ben burada emek veriyorsam, beni izleyenler de bana değer veriyorsa tabii ki benim söylediklerimi dinleyecekler. Dinlemiyorlarsa bloke denilen bir buton e, var. Hemen anında bloke yaparım. Ne demek bu?
Fatma Girik ölmüş de. Ee, tamam. Allah rahmet eylesin. Ya annemiz babamız da öldü. E bugün bir amele. Karda kıştayız. Bizi koruyan kim? Önce Allah, sonra kim? Tuzlamalar. Belediyede çalışan tuzlamalar. Ne kullanıyor? Bu kaygın, kaygan hava, havada. Ha? Niye? Bize bir şey olmasın diye. Onu konuşacağına hala kalkıyorlar. Başkaları efendim isim vermiyorum. Yok aşı, yok pandemi, yok bilmem cart curt. Aa! Teessüf ederim efendim. Teessüf ederim. Ve bizi bekleyen, koruyan askeri emniyet teşkilatına da buradan sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Onlar da donuyor. Gerek dağ başındaki askerlerimiz, gerek şehir içinde olanlar. Yani bundan dolayı bu konuları gündeme getirelim. Öyle kalkıp da aşı aşı artık insanlar bıktı efendim. Yemin ederim bıktılar. Sana ne, bana ne, sana ne Aurora, sana ne Bestami. Kimi aşı yaptırır, kimi yaptırmaz. Mecburiyet var mı? Yaptırmasan geberirsin, yaptırırsan gebermezsin. Yaptırmasan geberirsin, yaptırırsan geberirsin. Var mı bunun ötesi? Aynen benim o şeyimi çıkartmışlar ya, o yaşı e, sanki adli tıp uzmanlarından kemik yaşına so- e, sokmuşlar da ondan dolayı Sibel Baysal kolleşirken Çark Gazinosu'nda onu yayınlıyorlar. Ona benzedi bu. Aile zabıtı mısın? Nüfus müdürü müsünüz? Kimsiniz lan siz? Kim? Çıkın edebinizle yayın açın. Çıkın edebinizle yayın açın ki insanlar bir şeyler öğrensin. İnsanlara bir şey vermiyorsunuz ki ne? Ancak silikon balon gösteriyorsunuz. Ben o Instagram'a buradan sesleniyorum. Ne demek yani bu? Bir yayında namahrem yerler gösterilir mi? Kapatın efendim o öyle hesapları. Hatta kapattığınız gibi de MİT müsteşarlarına da siber suçlara da şikayet edin. Olmaz. Çoluğumuz var, çocuğumuz var, yeğenlerimiz var. Bunlara örnek oluyorsunuz ve teşkil ediyorsunuz.
Ben ne diyorum? Bülent Ersoy'u sevmem. Sevmek zorunda değilim ben Bülent Ersoy'u. Belki Bülent Ersoy'u ben çocukluğumda tanımasaydım, şu an küçüklüğümde nasıl ayakkabı boyacılığı yaptım Adana'da, Eskimo dondurma sattım, tarlalarda çalıştım. Belki benim de karım olacaktı, belki, e, belki benim de çoluğum çocuğum olacaktı, e, bir ailem olacaktı. Hüsnü olarak kalacaktım. E siz hiç sordunuz mu Sibel Hanım? Şu anda Sibel Hanım, Hanım diye hitap etmek zorunda kalıyorsunuz. Resmi yerler olaraktan veya sevgili siz değerli izleyicilerim. Hiç sordunuz mu Sibel Baysal'ın içinden, içindeki duyguları? Bir sorun efendim. Hayır. Neden benim abilerim evli, çoluğu çocuğu var? Neden ben abimin çocuğunun amcası olacağına halası oluyorum? Mantıken, mantık yürütün buradan. O yüzden gençlerimize nesil olmayalım, örnek olmayalım. Olacaksak da güzel zekalar verelim, nasihatler verelim ki bizlere özenen çocukları da bizlerden uzaklaştıralım. Diyelim ki ne? Bizler şu zararları gördük, hala görmekteyiz. Sizler bizim gibi olmayın. Sesiniz mi güzel? Ha tamam. Gitar çalın, keman çalın, saz çalın, reper, repertuar edinin, şarkı söyleyin. Ama sakın ola ki ne Bülent Ersoy gibi ne de Sibel Baysal gibi olmayın diyor ve videoma son veriyorum efendim.